Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Zombie Tsunami'nin 3. bölümüyle birlikteyiz. Bugün de arkadaşlar şöyle görevlerimizi ben bir önceki bölümde bir önceki bölümde diyorum. Video arasında çekmeden önce tamamladım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şöyle eve dönelim bir mağazaya arkadaşlar, pardon. Şuradan güçlendirmelerden arkadaşlar gördüğünüz gibi Ninja'nın güçlendirmesi açıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkinci bölümde demiştim ben Ninja atabiliyor diye. Ninja atabiliyor diyorum. Ninja'ların attı arkadaşlar kaç tane? 2, 4, 6 tane bıçaklı, yani 6 tane dişli bir bıçak atıyor demiştim. Yıldız bıçağı. Onu atmak için bir özellik açıldı arkadaşlar, işte anlayacağınız. Ninjalar patlatmak için bombalara şuriken fırlatır. Şurikenmiş arkadaşlar ismim. Neyse bunu 800'e aldık. Ninjamızı güçlendirmiş olduk arkadaşlar. Şu anda ninjamız daha güçlü. Şöyle gördüğünüz gibi diğerlerini de güçlendirebiliyoruz buradan. Okey, şimdi şuraya bir bakalım, alabileceğimiz bir şeyler var mı? Bir şuradan piyango bileti almak istiyorum ben. Bakalım ne çıkacak. Evet, çifte para ve boş. Oğlum bu ne, 1000 lira be, altın veriyorum buna ya. Oğlum 1000 altın da az değil ha. Neyse pardon, şuradan tamam diye okey. Geri çık ve oyna diyelim arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok bu seriden gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle devam ki. Lan dur. Tamam okey. Bunlar arkadaşlar çifte para dedi. Her bir tanesi 2 lira olarak sayılıyor. Mesela bir tane altın aldığımızda bir tane sayılır. Ama onları aldığımızda 2 tane olarak sayılıyor. Gerçekten çok iyi. Mükemmel yani. 10 tane alıyorsak 20 tane sayıyor. Yani daha iyi altın toplayabiliriz. Evet. 4 tane zombimiz oldu hocam. Devam ki. Allah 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 Allah. Geliyoruz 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 geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Allah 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 Allah. <laughs> Geliyorum. Aha şey çık lan, dev zombi. Aha ninja arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın ne fırlatıyor. Mükemmel değil mi? Bence mük. Abi çok hoşuma gidiyor bu ya. Ninjalar böyle atıyor ya, çok güzel oluyor. Hop. Bım. Bım. Gelin lan. Alayınıza yargı. <laughs> Mükemmel. Hayır hayır hayır. 7 tane, 7 tane, sakin ol. Sakin ol. 7 tane zombim vardı ya. Alabilirdim onu bir tane zombi olsa. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Düşmeyelim. Hayır. Abi zombiler düşecek diye korkuyorum ya. 13 tane tamam. Kanka karşıma bir tank mank getir ya. Tank falan yok mu?
Hadi bir tank getir. Ya lanet olsun ama. Ha tamam, bunu alırım. Bunu alırım, okey. Abi sayı tam yetiyor zombilerin. Tank çıkmıyor karşıma. Tam 10 tane bunu okey. Alamadık bir tanesini. Şöyle hocam. Niye deprem oluyor kanka Los Angeles'ta? Balon. Bunu da hiç sevmem. Yani en sevmediğim süper balondur bu arada. Sizin en sevdiğiniz süper hangisi arkadaşlar? Süper dediğim böyle zombileri özelleştiren şey var ya. Yani süper kutulardan özellikler çıkıyor. İşte onlar. Benim en sevdiğim şey Tsunami tabii ki de. Lan dur dur. Tsunami'nin önüne hiçbir şey, yani Tsunami'nin önünde hiçbir şey duramıyor ya. Aga be. Neyse. Çıkalım hocam. Oradan sıçrayamadım. Tamam diyelim. 24. Okey. Devam ki. Devam ki. Bizim kız saçlı zombimiz. Ya Allah Allah. Alamadım ya. Bir tane daha alacaktım. Evet, bunu yedim. Tamam, şu insan varmış. Geber lan. Gel şu ortadan da şunu aldık. Mükemmel. 4. Bir tane araba çıkar mı kardeşim önüme? Kardeşim önüme bir araba çıksın ya. Patla lan. Patla diyorum, kırıl. Dur, 6 tane. Tamam, bunu da aldık. 7. Tamam, şu anda çok iyiyiz. Los Angeles'a kadar geldik. Zombi kaybetmeden. Şu anda hiç zombi kaybetmedim ya. Çok iyi. Bakalım ne verecek? Ninja. Mükemmel. Ninjacıklar. Adamsınız. Aa, çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar ninjalar? Mükemmel. Allah'ım yarabbim, çok tatlılar. <laughs> Bence çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Ninjalara baksanıza ya. <laughs> Ananı! Lan arabalara atmıyordu değil mi bu? Aga be. Uçak mı? Arabalara atmıyor abi. Arabalara da attı. Yükseltmesi var. Arabaları da ortadan ikiye ayırabiliyor. Ama o bayağı bir ilerlemeniz lazım level olarak. Ha, çöp kutusunda ne yapıyorsunuz beyefendi? Yolda ne yapıyorsunuz beyefendi? Kocaman niye burnunuz var sizin? Oo, yatlara falan bak be. Antalya mı lan burası acaba? <laughs> Antalya. Hayır hayır. 6 zombi ve aga be, iki tanesini alamadım. Sıçra. Sıçra.
Okey. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya bir 4 tane kaldı. Allah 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 Allah. Geliyoruz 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 aa. Abi be. Hiç bir tane bile zombi kaybetmeden kurtulsaydım mük olurdu bu arada. Drago. İyi, Drago'yu severim. <laughs> Zombilerin ayaklarına bakın arkadaşlar. Nasıl gidiyor. <laughs> Çok komik değil mi lan? <laughs> Mük. Gel bakayım 6. Tamam. Dur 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 dur. Düşüyorum. Evet. Ben bir özgür ejderhayım. Hayır hayır hayır. 12. 10 tane. Hayır. Allah belanı vere. Allah belanı vere. <laughs> Ya. Kaç? 22. 3 tane kaldı. Okey. Let's go. Ya biz 54 arkadaşlar rekorumuz da onu bir kırmak lazım ya. Daha eskiden daha iyi oynuyordum arkadaşlar. Ama biraz paslanmışım. Kabul ediyorum. Mük paslanmışım yani. Ya abi ya. Bir şeyler içiyordum ya. Neyse 100 <laughs> 100 altın ve X. Tekrar oynayalım neyse. Bir şeyler içiyordum arkadaşlar. Dikkatim dağıldı ya. Allah Allah. Şurada bir şey içiyordum abi. Geliyorum geliyorum. Okey, bunu aldım. Bunu da aldım. 4 zombi. Mükemmel. Oğlum adam aşağıya düşecek zombi. Yardım etsene. Adam aşağıya düşecek. Zombiden niye yardım istesin ki adam? Zombi zaten öldürmeye çalışıyor onu. <laughs> Değil mi yani? Mükemmel hocam. Mükemmel. 6 tane zombi var. Mük. Mük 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 mük. Sıçra. Ne vereceksin? Ne vereceksin? Ne vereceksin? Ninja işte bu. Ninja ke. Doğrayın lan. Şu lanet bombaları. Doğrayın lan. Güzel hocam. Güzel hocam. Mükemmel. Gebert şunları. 7 tane. Uy.
Tamam. 7 tane zombimiz var. Okey. Kaybetmememiz lazım. Ve 8. Bir tane otobüs verir misin kanka? Yolla bak, Los Angeles'tayız. Los Angeles'ta otobüs kaynıyor bak. Kimi kandırıyorsun? Bir tane otobüs yolla. Lanet olsun. İnsan da olur. Şimdi yollama, alamam. Hadi be. Abi niye hep bomba çıkıyor önüme? Bu bombaları kim koyuyor kanka? Bak iki tane uçak çıktı. Benim canım yanıyor ama ben onları öldüremedikten sonra. Hayır. Ya. Abi çok şanssızım ya. Allah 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 Allah. Hayır. Ya abi bir tane ama bu yapılmaz ama ya. Ödül olarak tsunami verdi bana. Bu yapılmaz abi ama ya. Bir sürü şey kaçırdım. Uçaktır, tanktır. Bu bölüm çok şanssızım arkadaşlar. Niye şanssızım? Siz şey yapmadınız. Like atmadınız videoya arkadaşlar. Videoya like atın. Hemen like atın, abone olun. Şansımız gelecek. 10 tane uçak patlatacağız videoda. Hadi. Like atın, abone olun. Şanssızlık getiriyor bize. Ben Bismillah diyerek videoya başladım mı acaba? Hatırlamıyorum. Ondan da olabilir. Neyse. Siz like atın, abone olun yine de. Hadi. Düşmemem lazım. Evet, mükemmel. Videolarım arkadaşlar Bismillah diyerek girerseniz sevinirim. Tamam. Like atıp da abone de olabilirsiniz. Buradan hatırlatayım. Videonun ortasında buraya kadar izleyenler özel. Kanka. Buraya kadar izleyenler ninjalar çok tatlıydı yazsın. Kalp atacağım. Ninjalar çok tatlı ya. Çok güzel tasarlamışlar. Yürü kanka, düşmeyelim. Düşmeyelim. Geliyor. 31 tane beynim oldu. <laughs> Boom. Hayır ya abi, son anda patladı. Ah, ah, ölmemem lazım. Hop şunu yedim. Zıpla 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 zıpla. Ölüyordum lan. Uçak mı? Olamaz.
Hayır hayır hayır. Tamam. Abi 8 tane ya. Keşke olsaydı alırdım onu ya. Abi canım yanıyor onlara şey yapamayınca. Parçalayamayınca. <laughs> Zombi şeyi <laughs> evin çatısını kırıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. İkinci kere tsunami geldi, mükemmel. Bak arkadaşlar, like attınız, abone oldunuz. Görüyorsunuz. Bismillah da dediniz. Bakın nasıl şansımız yerine geldi. Gördünüz? Ya. Bu işler ince işler arkadaşlar. Biliyoruz da konuşuyoruz yani. Yeah boy. Perfect. Perfect ke. Ya. <laughs> O dalmışım, unuttum ya zıplamayı, neyse çok önemli değil. 41 tane ve bayağı bir de ödülümüzü topladık arkadaşlar. Mükemmel. 4 mide asidi şurubu. Tamam. 41 tane. Neyse arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda da güzel bir şekilde beyinlerimizi topladık ve bayağı bir eğlenceli bir bölüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani daha çok bu seriden gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.